Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mide yanmasının sebepleri ve ne, e, mide yanmasını gidermek için neler yapabilirsiniz? Evdeki malzemelerle neler yapabilirsiniz? Bunu sizlerle kısa kısa paylaşmak istiyorum. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanallar kısmında Evimin Lezzetleri kanalımı da kanalıma da bakarsanız, abone olup e, sevdiklerinizle paylaşırsınız, paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Öncelikle mide yanmasının sebebi nedir? Mide yanması neden olur? Mide yanması, midenin sindiremediği gıdaları daha fazla e, hazmedebilmek için e, asit salgılaması, asit de e, mide borusu yani yemek borusunu da ona karşı dirençsiz olduğu için yanma hissi olduğu, olduğu e, zamandır. Yemekleri, e, yemekleri sindirebilmek için fazladan asit salgılayan mideye sığmayan asit e, yemek borusundan ağza doğru gelir. Buna da mide asiti ve mide yanması, halk arasında mide yanması deniliyor. Bunun da sebepleri midenin hazmedemeyeceği çok fazla gıda ve gıdalar tüketmektir. E, bunun için ne yapabilirsiniz? Diyelim ki mide yanmanız başladı ve bu sürekli oluyor. Öncelikle evinizde varsa kekik çayı yapın. Şöyle bir iki çay kaşığı kadar keki fincanınıza alın. Daha sonra üzerine kaynamış su ekleyin. yedi sekiz dakika kadar demlemeye bırakın. Süzün, ılıdıktan sonra yudum yudum için. İkinci bir yöntem ise aynı safa bitkisi. Aynı safa bitkisini bir tutam alın, aynı şekilde demleyin veya yedi sekiz dakika kadar kaynatın, ılık olarak içebilirsiniz. Her iki çayı da yemeklerden sabah akşam olmak üzere yemeklerden on beş yirmi dakika öncesinden içmeniz gerekiyor ve bunu bir hafta on gün kadar yaptığınız zaman mide asitinizi düzene sokmuş olacaksınız. Şu anda her iki bitki de evinizde yoksa bir çay bardağı kadar soğuk sütü yudum yudum içerek on dakika içerisinde tüketin. Her iki üç dakikada bir bir yudum alın ve yavaş yavaş yutun. E, mide yanmasına ve mide asitine çok iyi gelecektir. Yanmayı tamamen kesecektir. Ayrıca da bol bol su içmeyi de ihmal etmeyin. Hem midedeki sindirimi kolaylaştıracaktır hem de yanmayı azaltacaktır. Mide yanması şikayetinde uzaklaşmak için, yani bu şikayetleri yaşamamak için sahur ve iftar yemeklerinizi azar azar ve zamana ayırarak, zamana bölerek yiyin, tıka basa yemeyin. Onun için mide yorulmasın. Mideniz yorulduğu zaman hem şişkinlik hem gaz hem yanma hem de ağrı oluşabilir. Bir sonraki videomda da ağrı için vereceğim tarifleri. Kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.